Sayın İl Başkanım, M Y K üyem, ilçe başkanım, belediye başkanlarım, diğer ilçelerden gelen ilçe başkanlarım ve izniniz olursa adayımız demeyeceğim değerli belediye başkanım, saygıdeğer değerli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler. Bugün konuşma sırası Sayın Belediye Başkanımızda. Onun için bizler konuşmalarımızı kısa tutacağız. Ülkenin içinde bulmuş olduğu şartları da Sayın Genel Başkan Yardımcım detayıyla sizlerle paylaşacak. Ancak ben bu konuşmamı bir selamlama noktasında bırakmak istiyorum. Zira şu ana kadar hangi partiye oy vermiş olursa olsun bu seçimlerde önce ülkem diyenler selam sizlere. Ayrılıkta azap, birlikte rahmet vardır. Rahmette buluşanlar selam sizlere. Niyet hayır, akibet hayır diyenler selam sizlere. Vatanımın ha ekmeğini yemişim, ha uğrunda şehit olmuşum diyen genç bozkurtlar selam sizlere. Evladı şehadet şerbeti içtiğinde vatan sağ olsun diyebilen hanımefendiler, annelerimiz, bacılarımız selam sizlere. Ve dahası bu ezanlar dinmez, bu vatan bölünmez, bu bayrak inmez deyip Milliyetçi Hareket bayrağı altında toplananlar selam sizlere. Değerli kardeşlerim, Allah razı olsun. Biz de sizlerleyiz değerli kardeşlerim. Kardeşlerim gün bugün otuz Mart'a kadar çalışacağız. otuz Mart gününün akşamı inşallah çalışmalarımızın karşılığını taçlandırdıktan sonra, zaferle taçlandırdıktan sonra hep beraber Fatih kardeşimizin etrafında kenetleneceğiz. Yanlış yaptırtmayacağız, hiçbir eksiğini bırakmayacağız inşallah.
otuz Mart günü bu yağmurda, çamurda, sıcakta, soğukta kapı kapı dolaşıyoruz. İnsanlarımıza ulaşıyoruz. otuz Mart günü de sandıklara sahip çıkmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Bunun zaten bilinci içerisindesiniz ki bugün bu açılışımıza şeref verdiniz. Sağ olun, var olun. Değerli kardeşlerim, söylenecek çok söz var. Ama dediğim gibi bugün söz sırası Fatih kardeşimde. Zaman içerisinde çok daha fazla şekilde konuşacağız, dertleşeceğiz, hasbihal edeceğiz. Ben Allah'ın izniyle gün bugün diyorum. Gün bugünse Fatih kardeşimin etrafında kenetleneceğiz. Hep beraber çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız inşallah. Allahü Teala emeklerimizi Afyon tabiriyle yağlı etsin, bizleri mahcup etmesin. Kardeşimize kefil olanların, kardeşimize refil, referans olanların başını öne eğdirtmeyeceğinden eminim. Sağ olun, var olun efendim.